Uyarısıyla karşılaşacaktır. Kişi evet seçeneğini tıklayarak oyunu
En yoğun saati on iki arası.
Kişi evet seçeneğini tıklayarak oyunu gönderebilecek. Ancak biraz daha düşünmek istiyorsa
altı Şubat'ta Kahramanmaraşlı merkezli iki büyük depremi yaşadık. Depremin ilk anından itibaren depremden etkilenen vatandaşlarımızın yaralarının sarılması noktasında Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde devletimiz bütün kurum ve kuruluşlarıyla, bütün bakanlıklarıyla devlet millet el ele, aslında devlet millet dayanışmasının da en güzel örneklerini göstererek hızlı bir şekilde yaraların sarılması noktasında adımlar attı. Kahramanmaraş hem on dört Mayıs seçimlerinde hem yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde yine en güçlü bir şekilde hem Cumhurbaşkanımıza hem AK Parti'ye olan vefasını gösterdi. Güçlü bir destekle, yüzde yetmiş beşin üzerinde bir destekle Sayın Cumhurbaşkanımızı yine Cumhurbaşkanı olarak seçtiler. Gerçekten Maraş Teşkilatımızın ilgisi yoğun, yoğun bir ilgi ve teveccüh var. Gerçekten demokrasinin şöleninin en güzel örneklerini bugün yine Kahramanmaraş'ta yaşıyoruz. Biz e, ilk kurulduğumuz andan itibaren iki bin yirmi üç hedefleri dedik. Evet, e, iki bin yirmi üç hedeflerimiz dedik, iki bin elli üç hedeflerimiz, iki bin yetmiş bir hedeflerimiz dedik. Hep ifade ediyoruz. yirmi yıllık, yirmi bir yıllık iktidarımız boyunca her alanda Türkiye'de büyük bir dönüşümü gerçekleştirdik. Hem hak ve özgürlükler anlamında hem eser ve hizmet siyaseti anlamında gerçekten büyük dönüşümlere Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde imza attık. Heybemiz dolu bir şekilde doğalgazımızla, TOGG otomobilimizle, yerli ve milli yüzde seksen oranına ulaşmış yerli ve milli savunma sanayimizle, e, Gabar'daki petrolümüzle, terörden arındırılmış bölgelerimizle, e, güçlü ve e, etkin uluslararası dış politikamızla, uluslararası siyasetimizle Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde doğal afetlerden kaynaklanan yaralarımızı da hızlı bir şekilde sararak heybemiz dolu bir şekilde Türkiye yüzyılının kapılarını ardına kadar açıyoruz. İnşallah otuz bir Mart'ta bütün Türkiye'yi yine o ak belediyecilikle tekrar buluşturacağız. Eser ve hizmet siyasetinin, sosyal ve kültürel belediyeciliğinin ve en önemlisi de gönül belediyeciliğinin en önemli örneklerini Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde vermeye devam edeceğiz.